Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Kadın Kolları yeni başkanına kavuştu. CHP İzmir İl Başkanlığı'nda Kadın Kolları'nın devir teslim töreni gerçekleşti. 4 yıla yakın süredir İl Kadın Kolları Başkanlığı görevini yürüten Nurdan Şenkal Uçar, görevi iki dönem CHP Buca Kadın Kolları Başkanlığı yapan Zahide Kurun'a teslim etti.
Yanınızdayız, yanınızda da olmaya devam edeceğiz.
6 Temmuz'da gerçekleşen kongreyle birlikte iki adaydan biri olan Zahide Kurun, Kadın Kolları Başkanlığı bayrağını teslim aldı. Kurun, yapılan seçimde tek kazananın İzmirli kadınlar olduğunu dile getirerek görevine başlarken başkanlığı devraldığı için mutluluğunu dile getirdi.
Kadın ve özellikle çocuk meselesi biliyorsunuz toplumumuzun kanayan yarası, hepimizin canını acıtan bir durum. Çünkü kadın cinayetleri, çocuk istismarı, kadına şiddet ve kadının psikolojik, fiziki, sosyal şiddete maruz kalması hepimizin ortak sorunu. Bu anlamda tabii ki de büyük projelerimiz, sosyal projelerimiz var. Ancak bunları sadece Cumhuriyet Halk Partisi olarak değil, tüm kadın muhtarlarımız, kadın STK'larımız, STK'lardaki kadın yöneticilerimiz, iş kadını olan insanlarımızla hep birlikte kadının elinin değdiği her yerde, kadın temsiliyetinin olduğu her yerde ki arkadaşlarımızla birlikte yol yürüyeceğiz. Onlarla birlikte projeler yapıp kadına dokunacağız.